Son dakika haberini hemen paylaşalım. Beşiktaş'ta bir kanat takviyesi var değerli izleyenler. on dokuz yaşındaki Angelo'nun kiralanması için Chelsea ile büyük ölçüde anlaşıldığı bilgisi. Hemen bu transferin detaylarını öğrenmek üzere muhabir arkadaşımız Furkan Yıldız'a bağlanalım ve sözü Furkan'a bırakalım.
Ezgi, çok teşekkürler sana ve konuklarına, ben de yayınlar diliyorum. Trendyol Süper Lig'de Beşiktaş tabii liderliğin tadını, keyfini çıkarırken bir yandan da siyah beyazların transfer çalışmaları devam ediyor. Beşiktaş bu transfer döneminde bugüne kadar altı ismi kadrosuna katmıştı. Son olarak siyah beyazlar Paris Saint-Germain'den Cher Ndour'u kiralık olarak kadrosuna katmayı başarmıştı. Bir süredir Beşiktaş'ın bir kanat oyuncusu arayışı içerisinde olduğunu da sık sık A Spor ekranlarında yaptığımız yayınlarda belirtmiştik. Beşiktaş'ta dün Antalyaspor maçı sonrası aslında biraz finansal durumla bağlantılı olarak futboldan sorumlu yönetim kurulu üyesi Sayın Feyyaz Uçar da bir konuya açıklık getirmişti. Beşiktaş'ın bu transfer döneminde zaman zaman genç ve potansiyelli oyuncuların kiralık transfer formülüne sık sık başvurabileceğinden yine Feyyaz Uçar bahsetmişti. Ndour transferinde olduğu gibi Beşiktaş Angelo'nun transferinde de yine benzer bir formüle gitti ve on dokuz yaşındaki Brezilyalı kanat oyuncusunun kiralık transferi için siyah beyazlar İngiliz devi Chelsea ile büyük ölçüde anlaşmaya vardı. Chelsea'nin geçtiğimiz sezonun başında çok ciddi bir yatırım yaparak kadrosuna kattığı bir oyuncu olduğunu hatırlatalım. Angelo'nun yaklaşık otuz beş milyon avro civarında bir bonservisle Brezilya ekibi Santos'tan Chelsea Angelo'yu kadrosuna katmıştı ve aslında potansiyeli oldukça yüksek görülen bir oyuncu, sol ayaklı bir kanat oyuncusu ama hem sağ kanatta hem sol kanatta ve merkezde de forma giyebilme özelliği olduğunu belirtelim Angelo'nun. Şu detayı da paylaşmakta elbette fayda var. Giovanni Van Bronckhorst'un da yine tıpkı yakın zamandaki Ndour transferinde olduğu gibi onay verdiği, takımda görmek istediği bir genç oyuncu Angelo ve yine buna ek olarak yine şu bilgiyi de paylaşalım Ezgi. Cher Ndour transferinde Sayın Başkan Hasan Arat'ın Paris Saint-Germain kulübü başkanıyla olan yakın ilişkilerinin o transferde oldukça etkili olduğundan bahsetmiştik. Ndour'u Beşiktaş'ın dışında Avrupa'dan isteyen dört kulüp daha vardı ama biraz ikili ilişkilerin de o transferde Ndour'un Beşiktaş'ı tercih etmesinde etkili olduğundan bahsetmiştik. Benzer bir sürecin de bu transferde yine etkili olduğunu belirtelim. Yine Sayın Başkan Hasan Arat'ın Chelsea kulübü sahibiyle olan dostluğu, yakın ilişkilerinin de Angelo'nun transferinde önemli bir etken olduğunu söylemekte zannediyorum ki bir sakınca yoktur.
Hafta içerisinde bu hafta Angelo'nun İstanbul'a gelmesi bekleniyor ve sonrasında sağlık kontrollerinden geçecek ve Beşiktaş'ın çalışmalarına, takımla beraber çalışmalara genç oyuncu dahil olacak. Bir kez daha tekrar edelim, Beşiktaş'ın bir süredir devam eden bir kanat oyuncusu arayışı vardı ve siyah beyazlar Chelsea'nin on dokuz yaşındaki genç oyuncusu Angelo'nun kiralık transferi için İngiliz kulübüyle büyük ölçüde anlaşmaya vardı Ezgi.
Hazır bağlanmışken stoperi de soracağım. Çünkü dünkü maçın ardından e, açıklamalarda bulunan herkes aslında savunmadaki eksiklere de vurgu yaptı. E, stoper takviyesi konusunda bir gelişme var mı?
Stoper konusu aslında biraz daha mevcut kadrodaki oyuncuların e, geleceğine bağlı Ezgi. Beşiktaş'ta mevcut kadroda durumu, geleceği flu olan birçok yabancı oyuncu var aslında. Tek tek belki burada isimleri saymak e, doğru olmaz ama Beşiktaş'ın elden çıkarmış olduğu birçok yabancı futbolcu olmasına rağmen aslında hala bir yabancı e, problemi yaşadığını görüyoruz. Dünkü maç kadrosuna baktığımızda da aslında bu durumu görmek mümkün. Çünkü Endur'un maç kadrosuna alınmasıyla birlikte bir anda Jackson Muleka kendisini maç kadrosunun dışında buldu. Tüm bunlar aslında birbiriyle biraz bağlantılı konular. E, stoper transferi yapmayı Beşiktaş yönetimi e, planlıyor. Bu konudaki çalışmaların da olduğunu e, söyleyebilirim. E, çok fazla ismi transferin ilk gününden bu yana e, zikredildiği için tekrar söylemekte belki fayda olabilir. Mario Hermoso'yu Beşiktaşlı taraftarlar çok fazla e, heyecanlandıran bir isim olmuştu ama gelinen noktada Hermoso'nun henüz herhangi bir takımla anlaşma sağlamaması da hali hazırda Beşiktaş taraftarların beklentisini devam ettiriyor. Fakat bunu çok net bir şekilde teyitli bir bilgi olarak söyleyebilirim ki yakın zamanda Beşiktaş Kulübü ikinci Başkanı e, Sayın Hüseyin Yücel de bu konuda çok net bir ifadede bulunmuştu. E, Mario Hermoso defteri Beşiktaş'ta kapandı. Beşiktaş stoper transferi için e, farklı isimlere gidecek ama bu noktada öncelik elden çıkarılacak olan yabancı futbolcular ve bir sol stoper transferi de Beşiktaş'ta şu an e, mevcut kadrodaki e, özellikle savunmada görev alan oyuncuların e, geleceğine bağlı olarak şekillenecek gibi görünüyor Ezgi.
Peki. Furkan Yıldız, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. E, elbette takip edeceğiz oyuncuyla ilgili, transferle ilgili yeni gelişmeleri de. Şimdi hemen e, konuklarıma dönmek istiyorum. E, oyuncuyu biraz değerlendirelim aslında. Mücadeleye geri döneceğiz birazdan ama Mehmet e, on dokuz yaşında Chelsea'den gelen aslında e, ciddi bir gelecek vadeden e, oyuncu profili. Londra ekibi e, biraz daha gelişmesi için aslında ciddi yatırım yaptığı bir oyuncuyu kiralama formülüne e, gitti ve Beşiktaş'a acaba nasıl bir katkı sağlayacaktır, ne dersin?
İşin matematiğine uygun. Beşiktaş zaten tamamen hani matematik olarak onu da açalım nedir? Ee, skor garantisi olan bir takım kurdu Beşiktaş.
Evet.
Açalım. <clears throat> Rafa Silva, Immobile zaten sezon başlangıcında Rafa Silva her maçta gol attı. Immobile dün iki gol attı. Süper Kupa'da e, goller atmıştı. E, Rafa Silva ve Immobile'nin artı otuz yaş olduğunu hatırlatalım. Yani E, otuz dört otuz beş e, yaşı olarak. Doğal olarak da sizin hücum hattını biraz gençleştirmeniz gerek. Yani bu Rafa Silva ve Immobile'den vazgeçeceğiniz anlamına gelmiyor. Sadece etrafındaki oyuncuların genç seçilmesinde bence fayda var. Nitekim Semih bu profile uyuyor on dokuz yaşında. Rashica işin zaten efor kısmında, savunma kısmında gördük. E, tıpkı Galatasaray'da Mertens ve Icardi ile yakaladığı uyumun aynısını bence Rafa Silva ve Immobile ile de işin asist kısmında var. E, oyuna katılımda var. Can Keleş e, bir alternatif kulübede. Muleka gitmeye durum var anladığım kadarıyla. O yüzden de Chelsea'den bu genç oyuncuya yatırım bence doğru. E, Fransa Ligi'nde geçen sezon e, oynamış, yirmi bir maça çıkmış. Alt yaşlarda öyle ya da böyle Brezilya'nın U yirmi takımında üç kez de olsa seçilmesi önemli. Yani oyuncuda bir potansiyel olduğunu göster. Artı Chelsea on beş milyon euro yatırım yapmış bu oyuncuya bir sezon önce. Yani Endur gibi yaklaşıyorum ben. E, denenebilecek riskler, alınabilecek riskler. Yani mali açıdan da çok Beşiktaş'a külfeti yok. Hücum hattını da ben çeşitlendirmek gerek. Dün Semih iyi bir maç çıkarttı ama dün iyi bir maç çıkarttı.
Evet.
Samsun'daki Rafa Silva asist dışında ben Semih'in geçen sezonki performansını görememiştim. Dün bir istisnaydı. Yani Semih'in kıpırdaması da önemli ama Semih alternatif bırakmak da e, önemli. Beşiktaş'ın artık bir tek e, eksiği e, savunma, stoper hattı kaldı yani.
Savunma.
Orada Paulista'yı daha dengeleyecek. E, hatta profil olarak açalım. Geçmişte Marcelo, yakın e, geçmişte Saiz gibi e, fa, e, faslı stoper. Böyle bir lider stoper ihtiyacı var ama eldeki kadroda gayet şampiyonluk yarışını sonuna kadar zorlayacak. Yani geçen sezon gibi Eylül-Ekim aylarında havlatmış Beşiktaş görmeyeceğiz.
Peki oyuncuyla ilgili Taner, senin yorumun?
Ee, hayırlı olsun. Yani bir kere Chelsea'nin şu anda kadrosunda kırk futbolcu var. Geçtiğimiz gün, hatta dün e, kamplarından gelen görüntüde epey bir oyuncunun olması dış medyada da hatta Türkiye'de de gündem oldu. Chelsea biraz tarz olarak da bu tarz oyuncuları kadrosuna dahil edip potansiyel varsa kiralayarak bir süre sonra kadrosunu daimi yapmaya çalışıyor. Beşiktaş bu anlamda iyi bir tercih. Çünkü Beşiktaş'ın kiralık oyuncu siciline de baktığımız zaman çok ciddi anlamda kiralık oyuncularını parlatan ve bir yerden bir yere taşıyan bir isimdir. Ve Chelsea'nin de daha önce Eddie Newton, daha Beşik, Trabzonspor'un da e, hocasıydı.
Hı hı.
Aynı zamanda Başakşehir'de de yine görev alan, geçtiğimiz günlerde ayrılan e, Newton da Chelsea'nin kiralık oyuncu izleme departmanının başındaydı uzunca bir süre. Oradan Trabzonspor'a gelmişti. Ve böyle e, disiplinli bir şekilde o kiralık oyuncularını takip eden, onları yönetmeye çalışan, hatta bir dönem Trabzonspor'un Chelsea'den kiralık olarak aldığı bir oyuncusu da vardı. Hatırlayamadım şu an ismini, affola. Orayla mesela oyuncuyla sezon içerisinde Skype görüşmeleriyle oyuncuyu birebir telkinleyen bir Chelsea kulübü var. O yüzden ben e, Angelo transferinde de bence Beşiktaş'ın kazanımı bir kere e, az önce bahsedildi. Sadece bir kanat oyuncusu olarak değil, aynı zamanda merkezde de görev yapabiliyor olması Beşiktaş'ın elini güçlendirecek.